Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, Türkiye'm, Türkiye'm. Şimdi marketten değişik değişik şeyler aldık. Bir tanesi böyle bir bisküvi. Bir tanesi şöyle sticker. Ama hepsini dikkatlice göstereceğim. Bakın. Bir de bu fosfor çubuğu. Şimdi ilk önce hangisini göstermek şimdi bunu. Kremalı böyle. Bakın bunu açmayacağız. Hani bu sticker'ı bakın nerelere yapıştırabilirsiniz. Benim hem kalem şeyim de var. Kalemim. Buna biraz yapıştıracağım. Hatta bundan bir tane yok. 2 sayfa falan var. Yok, 2 sayfa değil. 5 sayfa. İşte öyle. Bir de şu fosfor çubuğunun şöyle bir mekanizma çıkacak. Arkadaşlar çok azıcık şey aşağıdan bıçak almaya gitmiştim. İlk bundan başlayalım. Sticker'da zaten başlayacak bir şey yok. Ya da hemen başlayacak ya. Bu ortada olsun. Bu şimdi bakın şurada değişik değişik renkler var. Mesela hangi rengi istiyorsunuz? Sarıyı mı? Sarıya bastıracaksınız. Sarı renk gelecek. Sonra onu kapatmak istiyorsanız başka bir renge bu tarz sıkıca bastırın. Allah sıkıca. Heh. Şimdi kapandı. Süslemek de en sonunda yapacağım. Şimdi ay.
Şurada fosfor çubuklarımız. <laughs> Bakın arkadaşlar, burada onun birleştirme şeyleri. Bakın bir tane göstereyim. Bakın şunu açayım. Bakın bir tane göstereyim. Allah. Şöyle. Allah. Şuraya ucuna bir tane koyuyorsunuz. Sonra fosfor çubuğu kıvırıp karşısına geçiriyorsunuz. Bu ürün bedavaya bileklik. Bundan kolye de yapabiliyorsunuz. Ben bir kolye yapacağım. Eğer bu benim kafama sığar mı? Yok, sığmıyor. O zaman son olarak pembe koyalım. Aman. Şimdi kapıyı bir kapatalım. Ay, ışığı. Bakın bana. Bakın. Görüyor musunuz bir şey? Arkadaşlar biraz kötü gitti. Ama güzel fosforu çıkıyor galiba. Bu da bir de şöyle bir şey vardı. Ne artık? Ha, boş ver artık gitsin. İçinden başka bir şey. Bir de bu çıktı. Bu ne?
Ne ya? Bu ne içine? İçinde bir şey var bunun. Bakayım. Hey, galiba fosfor çubuklarını içine koyabilirim. Diye yok ama bu da büyük geliyor. Bye bye. Ya yok. Arkadaşlar bu. Bye. Bakayım. Şimdi bir de bu. Kalemimiz çok güzel. Güzel. Hangisini istiyorsunuz? İnin şimdi yoruma. İnin. İnin. İndiniz hepsiniz. Yazın hangisini yapıştırayım. 3. En sevdiğim gemi şu cruise gemisi. Şu şekilde. Afganistan dun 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 bari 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 bari. Bye bye.